Birçok silah, birçok ekipman ve birçok mühimmatla olsun, birçok Türk yapımı, yerli yapım silah olsun, bunları görmek ve deneyimlemek zaten bizim için de çok güzel bir deneyim. Ayrıyeten zaten sanal gerçeklikten tutalım, ayrıyeten yapılan oyun odaları olsun, oda oluşturma olsun, yapılan etkinlikler cidden çok güzel. Ayrıyeten zaten Türk yapımı gemilerimizin, Türk yapımı feribotlarımızın, bunların hepsini görmek de gayet gurur verici bir şey. Bunları görmek için çok heyecanlıyız. Yani yerli ve milli ekipman üretimi olsun, silah üretimi olsun zaten ülkemiz için çok gurur duyucu bir şey. Yani gururlandırıcı bir şey. Yani anlatmak bile çok zor bir şey aslında. Hani önce SİHA'lardan başlayaraktan buraya kadar gelmek, hadi belki yanlışım vardır, beni düzeltin. Hani SİHA olsun, işte silah olsun, onun dışında gemiler olsun, zaten çok fazla kapsamlı bir ekipman ve silah üretiminde olduğu için Türkiye gayet güzel ekipman ve silah tasarımları bulunmakta.
Silah KNT 76, dürbünümüz KND 12. Tamamıyla yerli ve milli tüfeğimiz. MK ve Aselsan bünyesinde yapılmaktadır. Bize teslim edildi. Biz kullanıyoruz.
Giyinmesi nasıl peki?
Efendim?
Giyinme.
Yivmesi yaklaşık 4 setten oluşuyor. 800, 600 ve 800 metreye kadar bu silahla biz atış yapabiliyoruz. 800 metreye kadar.
Kaç çapında mermi kullanıyor peki?
7.62 milim çapında mermi kullanıyoruz.
NATO.
MK yapımı. Tabii ki onu da biz kendimiz üretiyoruz.
Anladım. Peki buradaki nedir tam olarak?
FN makine tüfek.
FN.
Evet.
Bu 7.62 kullanıyor yine değil mi?
7.62 kullanılıyor.
Aynı şekilde diğer KNT gibi.
Aynı şekilde, evet.
Anladım. Canik zaten sidearm olarak kullanılıyor.
Efendim?
Canik de zaten sidearm olarak kullanılıyor yanında.
Tabii ki. Canik TP9 MTS
Polimer mi yoksa?
polimer, tamamıyla polimer. 9 milim kullanıyoruz bunda da.
Hı hı.
Bu da yerli ve milli tabancamız. Biz bunu envanterimizde bulunduruyoruz.
Hepsi yerli ve milli. Anladım. Peki kaç metreye kadar atış yapabiliyor KNT?
Efendim?
KNT tam olarak kaç metre atış yapabiliyor?
600-800 metre kadar biz nokta atışı yapabiliyoruz. KNT 76 ile beraber.
Peki sınırlar zorlandığı zaman ne kadar gidebilir en fazla?
Sınıra zorlandığı zaman Boron 2'miz var. 1017 metreye biz nokta atışı yaptık Boron 2 ile beraber. Etkili menzili 1200 ama biz 1050 1070 metreye kadar nokta atışı yaptık. Keskinimiz burada.
Yanında zaten mesafe ölçücü ekipmanlarıyla birlikte.
Tabii ki lipotumuz ve kestrelimiz mevcut. Rüzgar ölçerimiz.
Peki hangi saha koşullarında çalışıyor ya da çalışamayacağı bir saha koşulu var mı?
Biz bu tüfeklerimizi Suriye'de, Hakkari'de, Nusaybin'de bizzat kullandığımız, kendi kullandığımız envanterimizde olan tüfeklerimiz. Bunlarla beraber görevlere gidiyoruz biz.
Sahada kullandığımız silahlarımız.
Peki çamurdur, sudur, topraktır, bunlardan herhangi bir zarar veya darbe görüyor mu?